Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere w w w nokta ders türkçe nokta net sitesindeki büyük ünlü uyumu ile ilgili soruların ayrıntılı çözümlerini sunacağız. Öncesinde kısaca isterseniz büyük ünlü uyumunu hatırlatalım. Evet, e, tabloda da gördüğümüz gibi Türkçedeki ünlü harfler işte kalın, ince, düz, yuvarlak, geniş, dar gibi özelliklerine göre gruplandırılıyor. Büyük ünlü uyumu kuralı için önemli olan kalın ve ince olmaları. Türkçedeki kalın ünlüler tabloyu takip ettiğimiz zaman A, I, O, U, E, I, Ö, Ü'dür. Yani Türkçede bir ünlü A, I, O, U ünlülerinden biriyle başlıyorsa yine aynı ünlülerle devam etmeli. E, I, Ö, Ü ünlülerinden biriyle başlıyorsa yine bu ünlülerden biriyle devam etmeli. Biz bu kurala büyük ünlü uyumu kuralı diyoruz. Şimdi bu kuralı kısaca hatırlattıktan sonra sorularımıza geçebiliriz. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük büyük ünlü uyumuna uymaz? Şimdi bakalım. Altı çizili sözcüğümüz kazandı kelimesi. Tabloyu da bir yandan hatırlayalım. A kalın, A kalın, I kalın. Yani bu kelime büyük ünlü uyumu kuralına uyar. B seçeneğine bakalım. Etrafta kelimesi E ince, A kalın, A kalın. Gördüğünüz gibi bu kelime büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. C seçeneği sanatçı. A kalın, A kalın, I kalın büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Kurtulduk kelimesi U kalın, U kalın, yine U kalın. Zaten hep aynı harften, aynı e, sesten oluştuğu için büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Yani bu sorumuzda cevabımız B seçeneği, etrafta kelimesi büyük ünlü uyumuna uymaz. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerin hangisinde büyük ünlü uyumu kuralına uymayan bir ek kullanılmıştır? Soruya dikkat edelim. Burada önemli olan e, ifade ek. Türkçe'de bazı ekler büyük ünlü uyumu kuralına uyar, bazıları uymaz. Mesela e, acak kelimesi eki büyük ünlü uyumu kuralına uymak için ecek şekline dönüşebilir. D eki di, du, dü, t, ti, tu, tü gibi şekiller alabilir. Ancak bazı eklerimiz ise bu kurala uymuyor. Mesela A seçeneğine bakalım. Düşürmedi. İnce ince, Zaten düşürmek kısmını e, gövde olarak düşünürsek M ve D eki var. Bunlar da ince ünlü alarak e, kelimenin kök ve gövdesindeki uyuma dahil olmuştur. Yani bu seçeneğimizde problem yok. Düşünmeden kelimesi e, düşünmek kısmına madan meden eki gelmiştir ve dikkat ederseniz e, düşün ince ünlülü olduğu için buradaki ek de meden şeklinde gelmiştir. Kalın ünlülerde bu ek madan şekline dönüşür. Mesela konuşmadan gibi. C seçeneği. C seçeneğinde yanıltıcı bir durum var. Yani bu kelime büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. Çünkü A kalınla başlıyor. İnce, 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 ince diye devam ediyor. Ancak soruda kelimenin kökü değil, ekle ilgili sorulduğu için biz burada eklere bakacağız. Ler eki var. Ler eki büyük ünlü uyumu kuralına uyan bir ektir. Çünkü ler, lar şekline dönüşebilir. D eki var. D, da şekline dönüşebilir. İ, iyelik eki var. I, U, Ü şekillerine dönüşebilir. Yani bu e, kelimemize gelen ekler de büyük ünlü uyumu kuralına uymaktadır. D seçeneğine bakalım. Hepimiz senin gelmeni bekliyoruz. Kelimemiz beklemek kökü ünlü daralması olduğu için bekle şekline dönüşmüş. Ama e, kök olarak beklemek. Beklemekte ince ünlüler var ve daha sonra yor eki geliyor. Dikkat ederseniz ince ince kalın oluyor. Az önce sorunun başında söylediğimiz gibi diğer eklerin e, ince kalın şekiller olabiliyor. İşte acak ecek gibi, d, d gibi. Ama yor eki yor, yor, yur, yür gibi bir dönüşüme uğramadığından dolayı büyük ünlü uyumu kuralına uymayan bir ektir. Çünkü tek bir şekli vardır. O da yor. Bu yüzden ikinci soruda cevabımız Denizli. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan tüm sözcükler incedir? İnce. Ee, çok uzun uzadıya gitmeyeceğiz. Kelimelerden, birinci kelimeden başlayalım mesela. Bana kelimesi kalın kalın. Diğer kelimelere bakmamıza gerek yok. Çünkü tüm sözcükler incedir diyor. A seçeneğinde ilk kelime bunu bozdu. B'ye bakalım. Dün tek heceli zaten. Bunu geçiyoruz. Bize I, E ince ince yani uyuyor. Ama üçüncü kelimeye geldiğimizde kalın, kalın, kalın bozuluyor. Geldik C'ye. Senin kelimesi E ince, I ince. Emeklerini kelimesi E ince, E ince, E ince, I ince, I ince. Devam ediyoruz. Herkes kelimesi E ince, E ince. Devam ediyoruz. Bilecektir kelimesi I ince, E ince, E ince, I ince. Evet, C seçeneğinde bütün kelimelerimiz İnce ünlü. D'de bakalım hangi kelime bozuyor? Eve ince ince, gelen ince ince ama adam kelimesine geldiğimizde A kalın, A kalın. Bu da D seçeneğinde bozuyor. C seçeneğinde yani bütün ünlülerimiz incedir. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin hangisinde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz? Şimdi burada kısaca bir hatırlatma yapalım. Büyük ünlü uyumu kuralı hangi tür kelimelerde aranmaz? Büyük ünlü uyumu kuralı tek heceli kelimelerde, birleşik kelimelerde ve yabancı dilden dilimize girmiş olan kelimelerde aranmaz. Şimdi e, bu bilgi ışığında bakacak olursak Çanakkale kelimesi çanak ve kale sözcüklerinin birleşmesinden oluşan bir birleşik sözcüktür. Bu kelimemizde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. Yani cevap Adana. Geldik beşinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük büyük ünlü uyumu kuralına uymaz? Büyük ünlü uyumu kuralını biliyoruz. Kalın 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 diye gidecek ya da ince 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 diye gidecek. Bakalım yaşanılacak kelimesine kalın, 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 kalın ve kalın büyük ünlü uyumuna uyuyor. Araba hızla yanımızdan geçti. Yanımızdan kalın, kalın, kalın ve kalın yine büyük ünlü uyumu kuralına uyuyor. Duygusal, kalın, kalın ve kalın büyük ünlü uyumu kuralına uyuyor. D'ye bakalım, istemiyordum. İ, ince, E, ince, İ, ince ve az önce bir soruda yine geçmişti. Yor eki dikkat ederseniz yine ince ünlülü bir kelimeye geldi ve büyük ünlü uyumu kuralını bozdu. İnce, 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 kalın olduğu için büyük ünlü uyumu kuralı bozuldu. Beşinci sorumuzda cevap D. Yukarıdaki paragrafta büyük ünlü uyumu kuralına uymayan kaç sözcük vardır? Çocuk kelimesi kalın kalın uyar. Uzun kelimesi sadece tek U sesi olduğu için uyar. Zamanda yine A A uyar. Ayrı da A ve I kalındır uyar. Kaldığı A, I, I kalındır uyar. Mahallesine derken mahallenin e, A kalın, A kalın, E ince uymaz. Bir oldu. Kavuşunca A kalın, U kalın, U kalın, A kalın uyar. Sevincinden E ince, I ince, I ince, E ince uyar. Ne tek hecelidir geçiyoruz. Yapacağını derken hepsi kalın uyar. Şaşırdı derken hepsi kalın uyar. Tek heceli sözcük olduğu için tek geçiyoruz. Evlere hepsi ince uyar. Girip hepsi ince uyar. Kardeşim A kalın E ince uymaz. iki oldu. Dediği hepsi ince uyar. Arkadaşlarını hepsi kalın uyar. Görmek hepsi ince uyar. İçin ince uyar. Atıyordu kalın hepsi uyar. Annesinin diyor. A kalın E ince uymaz. üç oldu. Sonra hepsi kalın uyar. Gidersin hepsi ince uyar. Sesi ince uyar. İle uyar. Hevesi uyar. Kursağında hepsi kalın uyar. Kaldı uyar. Yani bu soruda, daha doğrusu bu paragrafta üç tane kelime büyük ünlü uyumu kuralına uymamaktadır. Yedinci soruya gelelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi aldığı ek sebebiyle büyük ünlü uyumuna uymamaktadır? Yine burada e, ekten dolayı bir büyük ünlü uyumu kuralına uymama var. Onu bulacağız. Konservatuvar zaten yabancı dilden gelmiş bir sözcüktür. Ek yoktur. Geçiyoruz bunu. Sinemada e, sinemada kelimesindeki ekimiz da. Yalnız dağdan önce kalın ünlü olduğu için dağ şeklinde olmuş. Yani dağ eki büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Burada uymama sebebi e, farklı. Kelimenin içerisinde ince kalın var. O yüzden radyocu da zaten kalın kalın diye gidiyor, uyar. Az önceki sorularımızda da karşılaştığımız yor eki yine burada da var. Beklemek kelimesi kalın, özür dilerim, ince incedir. Yor eki büyük ünlü uyumu kuralını bozmaktadır. Sekizinci soru. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz? Hatırlayalım, az önce de bahsettik. Büyük ünlü uyumu kuralı nerelerde, hangi durumlarda aranmıyordu? Tek heceli sözcükler, birleşik sözcükler ve yabancı dilden girmiş sözcükler. Burada bakalım, Kadıköy kelimesi kadı ve köy kelimelerinden oluştuğu için birleşik bir isimdir ve bu kelimede büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. dokuz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerden hangisinin büyük ünlü uyumu kuralına uymama nedeni farklıdır? Nedeni farklıdır. Bugün geliyor. Geliyor kelimesinin uymama sebebi hemen hatırlayacaksınız. Yine yor ekidir. Ekten kaynaklanan bir uyumsuzluk. Annelik kelimesi, bakın bu kelimenin e, esası kök itibariyle Türkçe bir kelime olmasına rağmen daha sonraki değişim sebebiyle uymuyor gibi gözükmektedir. Elma kelimesi de aynı şekilde yine öz Türkçe bir kelimedir. Ancak e, alma biçimi zamanla değişip elma şekline dönüştüğü için büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor gibi gözükmektedir. Kardeş kelimesi yine e, aynı şekilde aslında öz Türkçe bir kelime iken Karındaş kelimesinin zamanla değişmesi sonucu büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor gibi gözükmektedir. Yani burada kelimelerin zamanla değişmesinden dolayı uymuyor. A şıkkında ekten dolayı büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tüm sözcükler büyük ünlü uyumu kuralına uymamaktadır diyor. Uymamaktadır. B seçeneğine bakalım. Dünya heyecanını özlüyor. Dünya kelimesinde Ü ince, A kalın olduğu için büyük ünlü uyumuna uymaz. Heyecanını kelimesinde E incedir, E incedir, A kalındır. Büyük ünlü uyumu kuralına uymaz. Özlüyor kelimesinde Ö incedir, Ü incedir. Ancak yor eki gelince büyük ünlü uyumu kuralı bozulmuştur. Cevap Bursa. on bir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer alan kelimelerin tamamı büyük ünlü uyumu kuralına uyar? Kelime ince ünlülerden oluştuğu için uyar. İnsan, insan kelimesi ince ve kalın olduğu için uymaz. Hayat kelimesi kalın ve kalın olduğu için uyar. Evren kelimesi ince ve ince olduğu için uyar. Yani burada insan kelimesi bozuyor. B seçeneğinde başarı kelimesi kalın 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 uyar. Kötülük kelimesi ince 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 uyar. Zaman kelimesi kalın kalın uyar. Ancak kenar kelimesi ince ile başlıyor, kalınla devam ediyor. Yani büyük ünlü uyumu kuralını bozar. Bulut kalın kalın uyuyor ama alem kelimesi kalın ince uymuyor. D seçeneğine bakalım. Korku O kalın U kalın uyar. Sulak U kalın A kalın uyar. Balık A kalın I kalın uyar. Bilek İ ince E ince uyar. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki verilen kelimelerden hangisi büyük ünlü uyumuna uymamaktadır? Karanlıklar kelimesi dikkat ederseniz kalın, kalın, kalın ve kalın uyar. Hayat kelimesi kalın, kalın uyar. Doğdu kelimesi kalın, kalın uyar. Ancak dünyamıza kelimesi ince ünlüyle başlayıp A kalın ünlüsüyle devam ettiği için uymaz. on üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcük vardır?
Büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcük vardır. A seçeneğine bakalım. Otobüs kelimesi O kalın ünlü, O kalın ünlü, Ü ince ünlüyle devam ettiği için büyük ünlü uyumuna uymamaktadır. Diğer seçeneklerdeki bütün kelimeler kalınla başladıysa kalınla, ince ile başladıysa ince ile devam etmiştir. Şimdi <clears throat> bazı ekler büyük ünlü uyumu kuralını bozmaktadır dedik. Ee, soruda hangi seçenekte büyük ünlü uyumunu bozan ekler bir arada verilmiştir diyor. A seçeneğinde D eki var. Yalnız D ekinin daha biçimi de olduğu için büyük ünlü uyumunu bozmaz. Bu seçeneği geçtik. Gelelim B seçeneğine. Yor eki zaten bozar dedik. Ken eki yine bozar. Ki eki farklı bir şekli olmadığı için bozar. Daş eki bozar. Gil eki bozar. İntrak eki bozar. Leyin eki bozar. Yani Türkçe'de büyük ünlü uyumunu bozan eklerin tamamı B seçeneğinde sıralanmıştır. on beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük büyük ünlü uyumu kuralına uymamaktadır diyor. C seçeneği hemen gözümüze çarpıyor. Çünkü bekliyoruz kelimesinde yine ince ünlüyle başlamış ama yor eki geldiği için büyük ünlü uyumu kuralı bozulmuştur. Gelelim on altıncı soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kalınlık incelik uyumuna uymamaktadır diyor. A seçeneğiyle başlayalım. Hayat sürprizlerle dolu bir yığın günden ibaret. İbaret kelimesinde i ince ünlüyle başlıyor. Sonrasında A kalın ünlü geldiği için büyük ünlü uyumu kuralı bozuluyor. on yedi. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz? Yine büyük ünlü uyumu kuralının aranmadığı yerler birleşik kelimeler, tek heceli kelimeler, yabancı dilden giren kelimeler. D seçeneğinde Akdeniz kelimesi ak ve deniz kelimelerinin birleşmesinden oluştuğu için büyük ünlü uyumu kuralı aranmamaktadır. Aşağıdaki son sorumuz, aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz? Yine aynı şekilde bakalım. Ne demiştik? Ee, birleşik kelime, tek heceli kelime, yabancı dilden giren kelime, tek Bir heceden oluştuğu için bu kelimemizde büyük ünlü uyumu kuralı aranmamaktadır. Ee, böylelikle on sekiz sorunun da çözümünü yaptık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarı ve kolaylık diliyorum.